Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide alırken nelere dikkat etmeliyiz? En doğru orkide nasıl seçilir? Alacağımız orkide nasıl olmalı, nasıl olmamalı? Bunların detaylarını, püf noktalarını anlatacağım. Orkide seçimi bilindiği üzere çok önemli. Doğru orkideyi seçmeliyiz. Sorunlu ve sağlık problemleri olan veya güç bakımından sağlıklı olmayan orkideler yapılan en ufak bakım hatasında kısa zamanda solabilir. Bundan dolayı doğru sağlam orkideyi seçmeliyiz. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle bir çiçekçiye gittiğimizi varsayalım. Gözümüze ve zevkimize hoş gelen renk seçimini yapalım. Sonrasında büyük orkide seçmeye çalışalım. Orkidenin bol dallı olması önemli. Dallarını kontrol ettiğimizde kalın ve güçlü olmasına dikkat edelim. Bol çiçekli olmasının yanı sıra aynı zamanda tomurcuklarının da olması önemli. Bunun sebebi ise orkidenizi evinize getirdikten sonra tomurcukların çiçek açmasıyla belli bir süre daha orkideniz çiçekli kalacaktır. Güçlü bir orkidenin yaprakları yeşil ve sert durumdadır. Şimdi en önemli yeri ise orkidenin kökleridir. Orkideyi dış saksısından çıkartıp bol köklü olmasına dikkat edelim. Aynı zamanda köklerin çürümüş olmaması gerekiyor. Kökler orkidenin sağlığının en belirgin yeridir. Bundan sonraki süreçte ise orkidenin üzerinde böcek, parazit olmaması önemli. Bunun için satıcıdan yardım isteyebilirsiniz. Anlattığım kriterlerde olmayan orkide seçtiğiniz takdirde orkideyi sağlığına kavuşturmak ile uğraşacağınız için bakımı size zor ve hoş gelmeyebilir. Bundan dolayı doğru, sağlıklı, güçlü orkide seçimi yapmalısınız. Tabii ki sonrasında sağlığını kaybetmemesi için doğru bakım yapmalısınız. Doğru bakım için kanalımın videolar kısmında bulunan tüm videoları izleyebilir ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, orkide seçimini nasıl yapacağımızı anlattım. Doğru orkide seçiminden sonra evinizin en ışık alan yerine orkidenizi konumlandırmayı unutmayın. Güneşin orkideye direkt çarpmaması gerekli. Orkideler ışığı sever ancak güneşin direkt çarpması orkidelere zarar verir. Videonun sonuna geldik. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için Orkide Evi isimli kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.